Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye'den 14. Reşah 2. Nükte Ve ceal neşşem sesirace Sual <laughs> Ne için şems Siraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun. Belki arz ile seyahat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap, sirac tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezzinatı makamında olduğu gibi, şems de o saray halkını tenvir eden, ilahi bir lüküstür. Ve keza siraj tabiri Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüsat rahmetine ve o rahmet içinde dereceyi inan ve ihsanına bir ihtar ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, güneş, alem sarayında lüküs vazifesiyle muazzaf, musahkar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır? Üçüncü nükte, Kur'an'ın takip ettiği makası esasiye ve anasırı asliye ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Eğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesiledir. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat ol babdaki muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Bunun içindir ki bazı mesaili kevniyede Kur'an-ı mucizül beyan ihmal veya ibham veya icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekseri avamdır. Avam sınıfının hakaiki ilahiyenin ince ve müşkil kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerini yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. İkinci nükte ve şems şemse sirace sual ne için şems güneş siraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sirac olsun belki arz ile seyyarat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap, Siraj tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi, şems de güneş de o saray halkını tenvir eden ilahi bir lüküstür. Kur'an-ı Azim'de kışır yoktur. Mübalağa da yoktur. Makamın iktizasına göre beyan hakikat ne iktiza ediyorsa Kur'an o tabiri kullanır. Şimdi Kur'an-ı Kerim güneş hakkında ne diyor? Sıraç. Sırat. Lamba. <laughs> Hatta ufsat biraz daha şey, lüks lüks diyor. Lüks. Niye? Kainatın vusatına bakın. Alemlerin genişliğine bakın. Külliyatta geçiyor değil mi? Güneş. Sema denizinde ziyada bir, bir katri. Bir kabarcık. kabarcık. Bir kabarcık. Sema denizinde güneş ziyade bir kabarcık. O kadar. Kainatın genişliğini dikkate aldığımız zaman güneşin ışığı kainatta mum ışığından daha da geride kalır. Onun için Kur'an mübalağa yapmıyor. Kur'an makamın iktizasına göre ihkak ne iktiza ediyorsa beyan noktasından o tabiri kullanıyor. Peki Kur'an'daki bu şeyi tasviri nasıl zihnimizde açmamız lazım, düşünmemiz lazım? İşte onu ifade ediyor. Kainat, Alem, alem bir saray gibidir. Yani, ka, şimdi alem muazzam, muhteşem bir saray. Bütün kainatı bir saray gibi düşün. İşte güneş o sarayın neyi? Lambası. Lambası abidesi. Bütün mahlukat onun neyi? Müştemilatı, tezzinatı mahlukatı. E sarayın tezzinatı var mı? Cenab-ı da kainat sarayını tezzinat. İşte bahar bu tezzinatın neyi? Halısı. Evet. Ve keza siraj tabiri Cenab-ı Hakk'ın rubiyetinden doğan vüsat rahmetine ve o ah, rahmet içinde Allah'ın rahmetinin vüs'atı. Allah'ın rahmetinin vüs'atı. Genişliği. Genişliği. Bir güneşle bahar aynasında binlerce, milyonlarca mahlukatı sebzeleri, bağları, bahçeleri masnatı yaratan Allah'ın muhit rubiyetini temas Rahmet. Et. Tefekkür et. O, onun arkasında sonsuz bir rahmetin tecelliyatını da düşün. Evet. Ve o rahmet içinde dereceyi inan ve ihsanına bir ihtar. Allah'ın inan ve ihsanı. İşte gün gelip kapanıyor mevsimler. Bütün bu mevsimlerin devranı içerisinde Allah'ın ihsan derecelerine bak. Bütün mahlukatın rızkını vakti münasipte şaşırmadan, karıştırmadan en mükemmel, en muhaddi bir şekilde yaratan, rezzak olan Allah'ın kainattaki muhit ve muazzam ve muhteşem tecelliyatını düşün. Tefekkür et. Evet ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki müşriklerin mabut iddiaz ettikleri kocaman şems, güneş şimdi Seba Melikesi değil mi? Seba Melikesi onlar neye tapıyorlardı? Güneşe. Güneş. Güneşe, güneşe tapıyorlar. akıl, mantık, muhakeme. Yani akıl, akıl Allah'ın bize bahşettiği en büyük nimetlerden birisidir. Akıl hakikati anlama noktasından bir anahtar hükmündedir. Bir şifredir, bir mizan ve bir ölçüdür. Yok, güneş ilah olur mu? Akıl yok, hayat yok, şuur yok. Güneş ne yaptığını biliyor mu? Görevin haberin, görenden haberi var mı? Yok. Şu karşıda saat var mı? Duvar saati. Var. Şimdi şu, şu duvar saati zamanı gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama ne yaptığını biliyor mu? Bilmiyor. E güneş de bu saat gibi. O da takılmış. Takılmış. Çakılmış, yerleştirilmiş. Hı. Allah o sistem içerisinde Allah Allah alemi tedbir ediyor. Rububiyetinin kemalatını gözlere gösteriyor. Şimdi demek ki insan imandan mahrum olursa, bakın Hı. O göz manen kördür. Göremez. İdrak nakıs ve noksandır. tabir var ya kafası şey etmiyor. Basmıyor. <laughs> var ya Allah Allah. Evet müşrik bir insan muhakeme-i akliye noktasından kainat kitabını okumadığı için nakıs ve noksandır. Seba Melikesi, tabi, o Belkıs mıydı? Evet Belkıs. Ha, o Güneş'e tapıyordu. Evet, belki Güneşe tapıyordu. Ya. Yani. Hazreti Süleyman'a geldikten sonra Müslüman. Evet. Süleyman Aleyhisselam'la görüştükten sonra o tahtı getirildi. Hadi şey malum oraya girmeyelim. İşte daha önce belki şeydi. Güneşe tapıyordu ve o kavmin de şeydi. Reisi. Reisi, kraliçesi. Kocaman Şems azameti saltanatı içinde de bir ilandır ki, i̇landır ki. müşriklerin mabut iddiaz ettikleri kocaman şems alem sarayında lüküs vazifesiyle i̇şte muazzam. Musahkar bir memur ve bir hizmetçi. Kainatın büyüklüğünü dikkate aldığımızda subhanallah. Hı. Güneş sistemi bir nokta dahi kalmıyor. Güneş nerede kalsın? Bir lüks. Gel buna haşa ilahlık verir. İnsan demek hak ve hakkattan uzaklaştıkça akıl da körleşiyor. Muhakeme de kalkıyor. İzan yok, iyi kan yok. Allah Allah. Allah bilmediği için de tasdik de yok. Onun için arabanın şeye badanajı, badanajı yaptığı gibi öyle kalıyor. Kafir haklı, tavuk haklı dikler ondan mı? Evet. Abi şimdi bu güneşten Ziya alan yalnız yıldızlar mı var? Abi? Başka galaksiler değil değil mi? Onlar Şimdi tam... yani bizim semanın lüksü şey lambası güneş. Bizim semanın dışında çok sema var. Çok yıldız kümeleri var. O yıldız kümelerinin nuraniyeti yanında şems <laughs> çok küçük kalıyor. Hatta bakın Cenab-ı Hakk'ın nur ismine nispeten Cenab-ı Hak lizzati ve bizzati nurdur. Cenab-ı Hakk'ın nur ismine nispeten güneş diyor. Kesik. Kesik bir aynı kesik. Taş gibi yani. İsmi nurun tecellisinin yanında güneş. taş gibi. Taş gibi. Şimdi bak hayal edin ya. Şimdi mesela Temmuz ayında dikkatle çıplak gözü iki dakika güneşe bak gözün kör olur. İki dakika gözünü kırpmadan iki dakika bakarsan gözün kör olur. Güneşin böyle nurun eti olmakla beraber ismin nurun tecelliyatının yanında güneş kesif bir aile. Taş gibi. <laughs> ya nurun ya nur, ya amiren nur, ya mukaddiren nur, ya nur. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin Heh. Cansız ha? Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabud olmaya hiç liyakatı var mıdır? Ya akıl var, mantık var ya. <laughs> Cansız ya. Allah Allah. Bakın yani işte insanlar itikat noktasında ne kadar körleşmiş. O körlük var mı? İşte adam taşa tapmış ya. Taşa tapmış. Puta. Puta tapmış. Put. Hindistan'a git. Fareye tapanlar var. Fareye ya. Evet. Beyaz faraya ölüyor. Köpeğe. fare Fareye tapıyor. Evet, beyaz evet. Git. Allah Allah. İnek. Ulan inek ya. <laughs> Bir adam insana kızı zaman nedir? Ulan. Ne oldu ne? Lan ne öyle hani ineye tapıyor ya Allah Allah. Mısırdaki diyor bakar peresli yani, çiftme yani, için yani. Allah, Allah. Puta tapıyor. Put. <laughs> put. Hazreti Ömer bazen gülüyor, bazen ağlıyormuş ağladı kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömmüş. Toprak gözüne gelince kızı baba gözlerine toprak geldi dedi. babasının gözlerini şey diyor. Siliyor. Bak yani cahiliye dönemi ya. Ölü oldu halde gözünü diri, çocuğunu diri diri toprağa gömmüş. Bir bedevi cahil, bir arif mi var? Şimdi böyle bir de efendim çobanlık yapıyor. Hamuru put halinde yapmışlar. Pişirmişler ekmek. Çoban dağda dolanıyor, acıkıyor. Ondan sonra putu kafasını kopartıyor. <laughs> İlahi gülüyor. gülüyor. Buna da gülüyor bir şey. Bak iman gidince insandaki bütün muvazeneler bozuluyor. Bunun izahı yok ya. Yani. İnek ya. İneğe tapıyor. Sübhanallah. Toteme tapıyor. Yıldıza, güneşe, ayet. Allah'a hamd etmek lazım ki Allah bize tevhid nurunu ikram etti. Elhamdülillah. Kur'an'ı indirdi, bize Resulullah'a indirdi. Bizi imanla, islamiyetle, şereflenmeyle, <laughs> bu nimetten dolayı hamd etmek lazım. Minel ezel, ilelevet. Biz Allah bize imanlı bir hayat bahşetmiş. Bu manayı da son <laughs> nefese kadar inşallah muhafaza edersek, Bizi bekleyen ne var? Ebediyet var, beka var. Rahmet ve sonsuz nimete Masari. ebedi bir masaliyet var elhamdülillah. Üçüncü nükte Kur'an'ın takip ettiği maksadı esasiye ve anasır asliye ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Yani Kur'an'ın maksatları dört. Bu dört esas üzerine Kur'an taşizat yapıyor. Şimdi bir cihette baktığın zaman Kur'an baştan sonra nedir? Tevhid, Tevhid kitabıdır. Tevhid. Tevhid. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini ifade ediyor, izah ediyor. Evet. Bir cihette bakınca Kur'an nedir? Risalet. İşte, e, risalet. Kur'an neyle Nibir geliyor? Kur'an'ın tamimi duyurulmasında görevi Cenab-ı kime vermiş? Peygamber. Peygamberlere vermiş. Evet. Haşir. Peygamberler demek ki Kur'an'ın hakikatlarını duyurmaya, tebliğ etmeye mükelleftir. Haşir. Bir de Kur'an, Kur'an aşağı yukarı dörtte üçü nedir? Ahiret hakkındadır. Hayat-ı hakkındadır. Cennet, cehennem, vakı aleme, medar, yani Kur'an ne yapıyor? Zihinlerin önüne seriyor. Adalet. Bir de adalet. Adalet. İhkak Adalet. hak etmek, adaleti muhafaza etmek, Başta da Ubudiyetti daha. Evet, en başta Ubudiyet. Olmak üzere dörttür. dörttür. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesile vesilelerdir. Yok evet. Yani diğer maksatlar ne yapıyor? Yani Kur'an'da bir kısım ayetler var ya. O diğer ayetler bu dört manaya kuvvet veriyor. Evet. Taşidat yapıyor. Evet. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat ol babdaki muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Bu çok önemli bir ölçü. Evet. Hakikaten Müslümanın dünyasında üzerinde hassasiyetle durması lazım gelen mesele bu. Bir de oku. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Yani malayani ile iştigal. Yani mümin böyle zamanını çok hakimane, çok kıymetli değerlendirmesi lazım. İşte bu asır, ahir zamanda malaniyet başına almış gidiyor. Boş işler. İşte sosyal medya. İşte sinema, tiyatro. Görüyorsun. Fındık kabuğunu Doldurmaya. Doldurmayan. Doldurmayan meselelere adam saatlerini veriyor. Gündemin birinci maddesi Gündem, oluyor. Bir gece saat 12 idi. Sen de vardın değil mi? Bir yere gittik. Hı. Yemek yiyoruz. Telefon açıyor. Karşıdan dersten geliyordu. Evet, evet. Saat bir Saat 1.30-2 bir idi. 130 arası. Televizyon. Lokantada yemek yiyoruz. Acıkmışız. Adam futbolu şeyini yapıyor. Yorum. Yorumunu yapıyor. Ya gece bir buçuk vurdu, kırdı, attı, tut, evrildi, çevirdi, garip oldu, mağlup oldu. Yani koca koca adamlar, hani bu çocuklar, küçük çocuklar konuşsa, çocuk raşit değildir. Yani. Bir de öyle iştahlı konuşuyorlar e, Hem de nasıl, bir de iddiayla, birbirlerine karşı böyle sert cevaplarla, taraftarlık var ya, taraftarlık ruhu. Yani en büyük fener. Ulan beş tane gol yedim, yine diyor en büyük fener. Bir de böyle yani. Ne yoksa illa bizim takım. Bakın, tam fanatik. Mala ile meşgul olmak insanı hakikatten, marifetten ne yapıyor? Geri bırak. Geri bırakıyorum mahrum edeyim. Şu Ramazan. Her dakikası bir gün hükmünde. Ya. Yani. Her dakikası bir bir saat, ne yani. bir gün hükmünde. Bir günü belki bir ay hükmünde. Son on gün. Allah, Allah Onun için yani akıllı bir müminin üzerinde durması lazım gelen nokta maddiyat, malaniyat ve süfliyat, maneviyatı bombardıman ediyor. Onlarla olan alakasını zaruret derecesine getirip himmetiyle, hamiyetiyle hizmet iman ve davayı Kur'an'ı mütevecih istatlarının camiyetiyle akıl, kalp, ruh, sır ve akva ile İslam dinine hizmet etmenin aşkını, direyetini, himmet ve hamiyetini ayağa kaldırmak zorundayız. Kur'an hakikatlerine Kur Tebliğ ve tamim noktasında zamanı israf etmeden bak, şöyle. ağzınız Allah için yorulsun. Dimağımız marifetullahla dolsun. Hissimiz, Duygularımız Allah'ın dinine hizmet aşkıyla yenilensin, tazelensin. Hamd-i dine layık kalkalım, Dinin ilası, ipkası için tamam. gayret gösterelim. Yoksa mala yani ile meşguliyet insanı gaye-i uzaklaştırıyor vesselam Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı mucizül beyan ihmal veya ibham ve icmal yapmıştır. Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekserisi avamdır. Avam sınıfının, hakaiki ilahiyenin ince ve müşkül kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerine yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. Dördüncü nükte bu nükte mütercim tarafından tay edilmiştir. Beşinci nükte müellifi muhterefim tarafından tay edilmiştir. Sübhanike la ilmelene illa maallemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davakum elilhamdülillahi rabbil alimler el fatih.